Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Bugün karşımda diyorum, bugün kardeşimin hesabıyla bu videoyu çekeceğiz. Yanımda kardeşim var. Yeni bir seri başlayacağız. Abi bunu yap şeklinde görevler verecek. Biz de görevleri yapamazsak ceza çekeceğiz. Şöyle cezaların şöyle ilk başta göstereyim. Mesela şurada diyor zaten 10 savaş kutusu 1 mega kutuya denk gelir. 3 savaş kutusu da 1 büyük kutuya denk gelir diye yazıyor yukarıda. 3 büyük kutu da 1 mega kutuya denk geliyor. Yani o yüzden mega kutu cezası olduğunda falan 3 büyük kutu açtığımızda yorumlarda hakaret falan etmeyin. Şimdi videoya geçelim. İlk cezamızı Şevval verecek.
Dedim.
Ver.
Shelly ile tek hesaplaşmada 3 kişi öldür.
Shelly ile tek hesaplaşmada 3 kişi öldüreceğiz. Shelly nerede? Heh, şurada. Tek hesaplaşmada 3 kişi öldür. Cezası ne?
Cezası 3 savaş kutu aç ya da bir büyük kutu.
Tamam. Kaybedersek ya 3 savaş kutusu ya da 1 büyük kutu açacağız. 3 seviye Shelly bu arada. Max değil yani, benim gibi. 3 kişi öldürmem gerekiyor değil mi?
Evet.
Tamam. Şurada bir tane bul var. Biraz yük toplamam gerekiyor gibi. <laughs> Allah. Bir anda Shelly çıktı, neyse. Evet, 3 savaş kutusu ya da 1 büyük kutu açacağız. Burada ama yok, buradan açmayalım. Şuradan. Şuradan önceki sezon diyelim. Önceki sezonun şuranın deliği. Şunu açalım. Olur değil mi?
Olur.
Önceki sezon şuradakiler, kalan kutular dursun burada. Şuradan bir tane büyük kutu açıyoruz. Evet. 3 yazdı, 136 altın. 8 Daryl. 9 Shelly ve 10 Rosa. 8 9 10 diye attı. Karakter çıkmadı. Şimdi ikinci görevimize geçiyoruz.
Colt ile savaş topunda bir gol at.
Colt ile hemen Colt'u seçiyorum. Seçtim ve savaş topuna girdim. Bir gol atmaya çalışacağız. Ceza ne bakalım? Ceza,
Bir büyük kutu veya 3 savaş kutusu açılacak.
evet, bir büyük bir yine aynı ceza az öncekinin. Yine kaybedeceğiz galiba.
Evet, bakalım. Şöyle ulti dolduralım. Sekmesin. Kalenin önünü açtık. Evet, 1-0 yaptık ama benim gol atmam gerekiyor değil mi?
Evet.
O sıkıntı. Evet, öldüm. Büyük ihtimalle El Primo atacak. Colt'la biraz zor yani atmam. Bakalım. El Primo attı. Maalesef ikinci ceza çekeceğiz. Bir büyük kutu ya da 3 savaş kutusu dedi. Şöyle çıkış yapalım. Şuraya tıklayalım. Önceki sezon diyelim. 3 savaş kutusu ya da bir büyük kutu. Şuradaki büyük kutuyu açıyorum o zaman.
Aç.
Açtım. 57 altın, büyük ihtimalle karakter gelmeyecek. 8 Nita, 8 Jesse ve 16 Rosa. Evet, 3. görevimize geçiyoruz.
Üçüncü görev Jackie ile elmas kapmacada 3 elmas topla.
Jackie ile elmas kapmacada 3 elmas topla. Evet, hemen girdik. Şu an 2'de 0 yaptım. 5 tane görev var. Bakalım. Bu arada bunun devamında sizlerden gelen görevleri de yapabilirim. Sizler görevleri bu videonun yorumuna yazabilirsiniz. 2 tane topladım şu an. Bir tane daha topladım mı? Bitiyor. Ultiyi yanlış attık. Umarım bu cezayı çekmem. Ceza neydi?
Ceza 4 savaş kutusu veya bir büyük kutu, bir savaş kutusu.
Bunun cezası daha yüksek.
Hayır. O 3 tane topladım. Ben bile fark etmedim 3 tane topladığımı. Hatta 5 tane topladım. Şöyle. Ben ölmeyeyim bari de. Sen amacımız bu değil miydi? Artık kaybetsem sayılır mı?
Sayılır.
Tamam. O zaman bu görevi tamamladık. Belki ben keserim devamını da. Şu maçı bitirelim. Bir seviye olduğumuz için de korkuyorum. Allah çıktı. Hayır. Kaybettik büyük ihtimalle maçı ama görevi başardık. Neyse. Evet, bir sonraki görevimize geçiyoruz. 3'te 1 yaptık şu an. En azından bunu yaptık. Dediğim gibi karakterler bir seviye olduğundan dolayı zor oluyor. Evet, dördüncü görevimizi söyle.
Bull ile çift hesaplaşmada 3. ol.
Bu ile çift hesaplaşma 3. ol. Çift hesaplaşmayı seçtik. Bull'u seçtik. Üçüncü olmaya çalışacağız. Tam üçüncü olmam gerekiyor. O biraz zor. Tam üçüncü olmak. Yanımızda Daryl var. Şöyle bir yük. İki yük topladık. Yanımızdaki Koleno, Kolone yani. Evet, galiba AFK o. Biraz pusarak yapabilirim bunu. Şuradan şöyle kaçmam lazım. Bakalım, ikilik nani var aşağıda. Bizim adam birilerini kesti. Ve öldü. Hayır hayır hayır. Ha, üçüncü olmamız gerekiyor. Öldür öldür öldür. Öldür öldür. Üçüncü olduk. Az daha unutuyordum görevi. Üçüncü olduk. Adam ölmüştü bizim. Evet, bunu da başardık. 4'te 2 yaptık. Gayet iyi gidiyoruz.
Barley ile savaş topunda 2 kişi öldür. Ay 3 kişi öldür.
3 kişi öldür. Barley ile Barley, Barley, Barley. Bu arada videonun sonunda şeyin de, ne diyorlar, savaş günlüğünde göstereceğim. Yani kesmediğimi falan göstereceğim.
Ceza almamak için kesmiş olabileceğimi düşünüyorsanız. Bir kişi öldürdüm şu an. Şöyle. Şöyle. Gol attık. Şu an bir kişi öldürdüm. İki mi? Hayır, iki değil. Ya. Ross'u öldürdü. Şuradan bakalım. İki kişi öldürdüm. Atma atma, golü atma atma atma. Attı. Keşke iki kişi olsaymış, neyse. Ceza ne?
Bir kişiye Brawl Pass al.
Evet, bir kişiye de Brawl Pass alacağız. O zaman şu an bu videoda şöyle savaş gününü göstereyim. Bizde yalan olmaz. Evet, kazandık. Barley ile girdim gördüğünüz üzere. Ondan öncekinde kimle girdim? Bull'la girdim. Teker teker geriye doğru söylesene karakterleri. Bull. Ondan öncekinde Jackie, Colt ve ilk başta Shelly değil mi?
Jackie, Shelly yani.
Evet. Yalan yok gördüğünüz üzere. Bu videoda iki büyük kutu açtık ve bir kişiye Brawl Pass alacağız. Çekilişe katılmak için kanalımıza abone olup bu videoya like atıp videoyu da sonuna kadar izleyip aşağıya yorumlar kısmına katılıyorum ve katılıyorum yanına da Furkan bunu yap challenge'ı etiketiyle katılıyorum etiketini yapıp ikinci yorum olarak Furkan bunu yap etiketiyle görevleri yazın. Bu videoluk bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.